Geçenlerde içimi ısıtan bir hikaye anlattı danışanım. Ben de bunu sizinle paylaşmak istedim. Dedi ki biz memleketten taşındığımızda annem, babam, iki abim ve büyük abimin eşiyle birlikte yaşamaya başladık. Çok kalabalıktık ama birbirimize bir o kadar da yakındık. Yengemle birlikte mutfağa girer, birlikte yemek yapardık. Annem bizden çok onun hakkını korur, ona sahip çıkardı. Ne yengemin bizi kırmışlığı vardı, ne annem onu kırmıştır. Ta ki abim vefat edene kadar. Kocası ölünce o da ailesinin yanına gitmek istedi doğal olarak. Zamanla annem hastalandı, hep gözleri onu aradı. Son nefesinde dahi gelinim diye sayıkladı hep. Yengem hiç iletişimi koparmadı ama annem onun eksikliğini hep hissetti. Hayat her zaman gelin kayınvalide kavgası değil. Öyle olur ki evlat anne olurlar bunlar. Yıllar geçse de bir kayınvalidenin ya da gelinin duasında kalabilirler. Daha çok kavga hikayelerini dinlediğimiz bu zamanlarda böyle zarif, asil hikayelere de çok ihtiyacımız var, değil mi?